Sahamızda oynadığımız maçta tabelanın 2-0 değil, minimum 4-5 gol neden olmasın diye maç önünde beklediğimiz bir maçta 2-0 kazandık. İlk yarı rakibe net pozisyon vermedik. Biz pozisyonlara girdik. İkinci yarı rakibe de pozisyonlar verdik. Biz de 90 artılarda dahil pozisyonlara girdik. Sağ olsunlar iki tane Bulgaristanlı oyuncu, ilk maçta Popov, ikinci maçta Chernev birbirinden güzel kendi kalelerine gol attılar. Hangisi daha güzeldi? Popov'un aşırtması çatala mı yoksa Chernev'in golü mü? Lider, kaptan yine liderliğini sahada gösterdi. İki tane duran topla, biri penaltı, biri serbest vuruşla maçın fişini çekti. Orta sahayı çok iyi organize etti. İsmail çok koştu. Kenan'ın çalımlarında inanılmaz yine heyecanlandık verdiği paslarda. Zeki Oğuz uyumunu beğendim. Ferdi'yi özlemişiz. Çıkana kadar bayıldım Ferdi'ye, içeri girmeleri, top almaları, top rakipteyken defansı. Keşke tabela daha fazla olsaydı.